2022'nin bitmesine haftalar kala Oxford Sözlüğü yılın kelimesini açıkladı. 318 binden fazla katılımcıyla yapılan ankette Goblin Modu yılın kelimesi seçildi. Goblin modu da ne diyebilirsiniz? Ülkemizde pek yaygın olmayan bu kavram pandemiyle birlikte yurt dışında oldukça popüler hale geldi. Goblin modu bireyin toplumsal kalıpları yıkarak nasıl istiyorsa öyle davranması anlamına geliyor. Estetik kaygıları da reddeden kavram aynı zamanda tembel, pasaklı ve açgözlü olmayı da temsil ediyor. İlk olarak 2009 yılında kullanılan kavramın yaygınlaşma nedeni sosyal medyada göstermelik hayatlar yaşayanlara karşı düzensizliği temsil etmek. Goblin modundayım ya da goblin moduna geçiyorum gibi kalıplarla kullanılan kavramın bu dönemde bu kadar popüler olmasının bir diğer nedeni olarak da pandemi ve yarattığı huzursuzluk gösteriliyor. Kısacası giderek erişilemez hale gelen hayat ve vücut standartları sürdürülemez yaşam tarzına karşı bir kitle oluşmasına yol açtı. Peki sizde durum ne? Modunuzu yakaladınız mı?